Selam dostlarım. Araba sohbetlerinden bir video daha yapmaya karar verdim. Çünkü çok keyifli oluyor benim içimde. Belli ki siz izleyenler için de keyifli oluyor bu <clears throat> editsiz, aradaki boşlukların kesilmediği, sadece safi bir sohbetin yapıldığı videolar belli ki sizin için de çok keyifli. Nereden anlıyorum bunu? Çünkü edit yaptığım, konuşma boşluklarını kestiğim, efektler koyduğum videolardan daha fazla izliyorsunuz bunları. En azından son videoda öyle oldu. Birkaç video daha böyle yaptım. Bakacağım. İzlenme sayıları iyi ise bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Bu videoda Keçeli gömleğinden ve E Ticarete nasıl başlarsın? Bundan biraz bahsetmeye karar verdim. Çünkü ben Keçeli gömleğiyle aslında hem tekstil işine hem de e-ticarete başlamış oldum. Daha öncesinde online koçluklar ve e-kitap satıyordum ama o bir fiziksel ürün olmadığı için aslında e-ticaretin tam olarak içinde olmuş olmuyorsun. Artık e-ticaretin içindeyim, tekstil işinin içindeyim. Ve bunları öğrenmeye başladım tabii ki bu işi yapınca. Bu kanalın amacı da zaten benim zor yoldan sürüne sürüne kimsenin bana vermediği bilgileri deneye yanıla öğrenmemin neticesinde o bilgileri siz daha kolay elde edin diye o bilgileri sizinle paylaşmam. Zaten bu kanalın amacı buydu. İşte bu yüzden ben de bu videoyu çekiyorum. Belki duymayanlar vardır, belki bilmeyenler vardır. Keçeli gömlekleri satışta. Hatta beyaz gömleklerden medium ve large bedenler tükendi. Ben kendim X large giyiyorum. Sen de ebat olarak bana yakınsan X large giyebilirsin. 1.90 boy, 88 kiloyum ben. Gömleklere bakabilirsin. Alırsan yorumunu çok isterim. Gömleklerin linkini de açıklamaya koyuyorum. Henüz yeni girdiğim için işe çok fazla tanıtımını, reklamını, pazarlamasını yapmadım. Gömlekler üzerine çektiğim ilk video bu olacak. Instagram'da vesairede <coughs> bir Reels yapmadım. Şimdi neticeye geldik. Keçeli gömleği. Bu gömlekler benim ürünüm. Yani benim zaten yıllardır giydiğim gömlek bu. O yüzden zaten adı Keçeli gömleği aslında. Çünkü ben bu gömlekleri satmayı arzulamadan, planlamadan önce de bu gömlekleri giyiyordum. Ve benim bu gömlekleri videolarda giydiğimi her gördüğünüzde gömlek nereden diye bana soruyordunuz, link istiyordunuz. Tabii link yoktu. Çünkü çok eskiden aldığım bir gömlekti. Ben de bu yoğun talep karşılığında dedim ki en azından hem biz ticarete başlamış oluruz hem de insanlara aradığı ürünü getirmiş oluruz. Bu şekilde Keçeli gömleğini satışa sunmaya karar verdim.
Keçeli gömleğini bu şekilde satışa sunduk. Benim ürünüm, yani giydiğim, kullandığım bir kullanıcı olarak her noktasını, kullanıcının ihtiyacını bildiğim bir ürün. O yüzden de bu gömleğin ütü istemeyen gömlek olması çok önemliydi. Gömlekler biliyorsunuz çok güzel keten gömlekler vardır. Yün gömlekler vardır. Ama bunların ütüsü bozulur. Mesela bir yolculuğa çıkarsın, bavula koyarsın, bavuldan çıkartırsın, ütüsü bozulmuştur. Ya da dolabında beklerken de ütüsü bozulabilir. Giydiğinde bile ütüsü bozulabilir. Bunlar tabii ki problem oluyor. O yüzden ütüsü bozulmayan bir gömlek bulmak istedik. Çünkü benim giydiğim de öyleydi. Aerobin kumaş bir gömlek bu. Aerobin kumaş esnek bir yapıda ve bu yüzden de ütüsü bozulmamış oluyor. Aynı zamanda çok rahat, yazın giyerken de seni serin tutan bir gömlek olmuş oluyor. Kesinlikle aerobin kumaşı tavsiye ediyorum ben. Bakalım notlarımıza bakmam lazım tabii ki. Şimdi E ticarete nasıl başlarsın da anlatacağım dedim. Böyle anlatmaya başlayayım. İlk nokta şu. İyi bir ürünün olması gerekiyor ve bildiğin bir ürün olması çok daha iyi. Sen kalkıp da çene kası geliştirmek için ısırılan toplar bunlar çok satıyormuş, bunlardan yapayım bunu satayım dersen samimi olmazsın. Ve ürünün tüketicisi olmadığın için de, çünkü o ürünün kim tüketicisi olur? Sen de ürünün problemlerini, tüketicinin beklentisini bilmezsin. <clears throat> Bu sebeple de ticaretinde başarılı olma şansın azalır. Olamazsın demiyorum ama şansın azalır büyük ölçüde. O yüzden ürününü seçerken önce bir bak. Senin en çok kullandığın ve en çok ihtiyaç duyduğun ürün nedir? Sen bir tüketici olarak hangi ürünle kendi kişisel hayatındaki sorunlarını çözüyorsun? Kullandığın ürünün ticaretini yapmak çok çok daha iyi, makul ve mantıklı olacaktır. Ben de bu şekilde başladım e-ticarete. Aynı zamanda benim bir sosyal medya kitlem vardı. Bu da tabii ki başlarken çok yardımcı oluyor. Çünkü sen bir ticarete yeni şekilde başladığın zaman bir reklam bütçesi ayırmazsan, hatta yıllarca yapmış olsan da bir reklam bütçesi ayırmazsan satış yapamazsın. Ciroyu döndüren şey reklam bütçesidir.
150 bin lira reklam bütçesi olan işletmeler 1 milyon ciro yapıyor. Çünkü satış reklamdan gelir. Durduğun yerde kimse gelip mağazana uğramaz. <coughs> Ama benim sosyal medyada bir kitlem olduğu için reklam bütçesi ayırmasam da, ki ileride tabii ki ayıracağım. Başlangıçta reklam bütçesi ayırmasam da kitlem bana güvendiği, beni sevdiği ve o gömlekleri daha önce üstümde gördüğü için benden satın alım yaptılar. Belki gerçekten ürünü beğendikleri için, belki sadece bana destek olmak istedikleri için. Senin de ticarete başlarken bu şekilde başlaman, yani bir sosyal medya kitlenin olması çok avantajlı olacaktır senin için. Şimdi ben bu keçeli gömleklerini satıyorum. Reklam bütçesi ayırmadım ama ne yaptım? İlk seride, şu an hala ilk serideyiz. Gömlekleri satın alan herkesin paketlerine hediyeler koyuyorum. Benim evimde çok fazla açılmamış ürün var. Parfümler, cilt bakım kremleri, tüy dökücü kremler, kolyeler, bileklikler. Hepsi sıfır, kutulu. Ben de gömleklerden sipariş veren ve bana ilk seriden destek olan dostlarıma bunlardan yolluyorum. Böylece hem onlar mutlu olmuş oluyor hem de ben bana destek veren kitleme teşekkür etmiş oluyorum. E-ticaret ya da fiziksel ticaret fark etmeksizin en önemli şey her zaman müşteriyi memnun etmektir. %100 müşteri memnuniyetini benimsemen gerekiyor. Yani iade mi istedi? Tamam. Değişim mi istedi? Tamam. Bu şekilde ilerlemek gerekiyor. Çünkü senin o müşteriden <clears throat> bir parça üründen edeceğin kar çok küçük kalır senin müşteri güveni sermayesi kazanmanda. Müşterinin sorunlarını çözmen, müşterinin güvenini kazanman uzun vadede gerçekten seni çok başarılı, kazançlı bir iş sahibi yapacaktır. O yüzden her zaman müşteriye öncelik vermen gerekiyor. Markam konusunda da nasıl bir ilerleme kaydetmeyi düşünüyorum? Ondan biraz bahsedeyim. Şimdi benim markamın ismi Keçeli. Çünkü Keçeli zaten bir kişisel marka. Ben markama bilmem ne denir? İşte Klasmen falan filan yazıp ürün satmak istemedim. Çünkü markamın adı Keçeli olursa benim adım. Kendi adımı, kendi itibarımı ortaya koyuyorum. Böyle olunca da tabii ki iyi iş yapmak zorundayım. Aynı zamanda bir vizyonum var. O vizyon da şu. Ben markama çeşit çeşit gömlekler, çeşit çeşit ceketler, pantolonlar getirmeyi düşünmüyorum.
Şunu düşünüyorum. Bir tane gömlek. O da keçeli gömleği. Farklı renkleri gelir ama aynı olacak. Bir tane kazak. Mesela keçeli kazağı, keçeli hırkası. Keçeli hırkası da yolda bu arada. Şuraya görselini koyacağım unutmazsam. Instagram'da takip edenler deli gibi soruyorlar her story attığımda. Halledeceğiz. Üretimi ayarlamaya çalışıyoruz. Onu hallettikten sonra keçeli hırkası da satışta olacak. Muhtemelen yine siyah ya da beyaz gelir. Gömleklerin mesela yaza doğru yeşil rengi gelebilir. Ben yeşil giydiğimde onu da çok seviyordunuz. Bu şekilde vizyonum yani az ürün ama yüksek kaliteli ürünler. Nokta atışı sorun çözücü ürünler. Benim hedefim ve vizyonum bu olacak. Bunu da üstüne koyarak geliştirmeye çalışacağım. Bakalım, umarım iyi olur. <clears throat> Sen e-ticarete başlamak istiyorsun. Peki sen ne yapabilirsin? Ürününü seçeceksin. Onu söylediğim gibi sen kendin seçmelisin. Kendi tecrübene ve çevrene göre. Ürününü seçtikten sonra bir internet sitesine ihtiyacın var. Kendi internet sitesini kurup oraya ödeme sistemi almak falan bunlar çok zor şeyler. Ben bunları söyleyeyim marka ismini ya. Reklam falan değil ama ben bunları İKAS'tan yaptım. İKAS da herkese reklam veriyor. Bak ben gerçekten kullanıyorum. Bana reklam vermiyor. Ulan İKAS. Neyse. Belki bu videoyu görür, reklam verir. İKAS'ta ücretsiz versiyonu kullanıyorum ben. Paketleri var. Ücretli, ücretsiz. Ben ücretsiz olanla başladım. İleride tabii ki ciromuz dönmeye başladığı zaman, siteyi daha büyüttüğümüz zaman diğerlerine geçebiliriz. Bu ücretsiz versiyonda sitemizi kurdu. Ürünlerimizi ekledik. Ödeme altyapısını da kendisi kullanıyor. Kolay yani siteni oradan açabiliyorsun. Sistemi açtıktan sonra da ürünlerini yüklüyorsun. <clears throat> Ürünlerin stoklu git. Dropshipping saçmalığı vardır biliyorsun. Stoksuz ticaret, sipariş gelsin ondan sonra oradan siparişi al oraya ver falan filan. Böyle boş işler. Onlara girme. Dropshipping yapan adam batar. Ya mağazası kapatılır ya da stoksuzluktan dolayı patlar. Stoklu git. Tabii ki uzman değilim. Sen hangisini istiyorsan onu yap da ben kendi yaptığımı anlatayım. Stoklarını bir yerde ayarlıyorsun. Depon varsa deponda. Yoksa evinde bir dolapta da yapabilirsin. Ondan sonra devamında sipariş geldikçe kargonu yolluyorsun. Olay bu kadar. Tabii ki bu internet sitesini açabilmek için bir şahıs şirketin olmalı. Çünkü bunun vergilendirmesi de yapılacak.
Şahıs şirketini açıyorsun, orada vergi levhan çıkıyor. Vergi levhanla birlikte ödemelerini alacağın hesabını ayarlıyorsun. Muhasebeciyle anlaşıyorsun. Bunlar zaten şahıs şirketinin temel kuralları. Şahıs şirketin varsa anlattığım şekilde hemen ticaretini yapmaya başlayabilirsin. Zaten İKAS da senden siteni açarken şahıs şirketini istiyor ödeme bilgileri için. O onayı alabilmek için. Keçeli gömleklerine tekrar dönersek, keçeli gömleklerinin bir avantajı da şu. Her ortamda giyebiliyorsun. Sahiden her ortamda giyilebilecek gömlekler yapmaya çalıştık. Çünkü ben dolabında çok fazla kıyafet olsun onlarla uğraşma, bunu seven bir adam değilim. Sen de bunu sevmiyorsundur muhtemelen. Sen de uğraşma. Keçeli gömleği yazın bir plajdayken, tatildeyken düğmelerini açıp şortun üstüne de giyebileceğin bir gömlek. Klaba giderken giyebileceğin bir gömlek. Ya da resmi bir yere gidiyorsan bir kravat takıp bir ceket giyip yine giyebileceğin bir gömlek. Keçeli gömleği bu açıdan çok avantajlı. Her ortamda giyebiliyorsun. Her yerde giyebiliyorsun. Ütü istemiyor. Kesimi olarak da omuzları geniş gösteriyor ama göbeğin vesaire varsa eğer, tabii ki göbeği eritmek ilk amacımız ama onu da belli etmiyor. Bu açıdan gayet iyi bir ürün yaptığımızı düşünüyorum. O yüzden ürünümün arkasındayım. Tekrardan sen de sipariş vermek istersen açıklamadaki linkten keçeli gömleğine ulaşabilirsin. Söylediğim gibi yeni ürünler de gelecek. Keçeli hırkası ilk fırsatta gelecek. Devamında bir pantolon, bir kemer. <clears throat> Bunları yapmayı düşünüyoruz. Belki bu işin ustalarından, Ali Moin'den falan yardım alıp bir de parfüm yaparız. Bakalım onları zaman gösterecek. E-ticaret ve keçeli gömleği hakkında bahsetmek istediklerim bunlardı. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım anlattıkların hoşuna gitmiştir. Keçeli gömleğini alırsan da eğer umarım keçeli gömleği de hoşuna gider. Söylediğim gibi ilk seride bana destek olanlar benim müşterim değildir. Benim dostumdur. Onlara bir teşekkürü borç bilirim. Araba sohbetlerinin bugünkü bölümü bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.